Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. TYT Fizik'te tekli soru çözümlerine devam ediyoruz. Kaldırma kuvvetinden güzel bir soru var arkadaşlar. Bu soru birçok kişiyi eler sınavda gelirse milyonları eler diyoruz. Umarım soruyu beğenirsiniz. Sorumuza geçelim. Ekvatorda yapılan deneyde K cismi X sıvısı içerisinde şekildeki gibi dengedeymiş. Aynı deney kutuplarda yapılırsa yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Baktığımızda arkadaşlar K cismi X sıvısı içerisinde yüzüyormuş. X sıvısı içerisinde yüzer vaziyette, o zaman DK K cisminin yoğunluğu X sıvısının yoğunluğundan daha küçük olacak. K cismi X sıvısının içerisinde dengedeymiş. O zaman K'nın aşağıya doğru bir ağırlığı var. Buna biz G diyelim. Yukarı doğru da bir buna K cismine kaldırma kuvveti etki edecek. Buna da FK diyelim. Dengede ise ne olacak? G eşittir FK olacak. Aşağıya doğru etken kuvvetler yukarı doğru etken kuvvetlere eşit olacak. Şimdi bu deney ekvatorda yapılmış. Bize kutuplarda yapılırsa ne olur diye soruyor. Arkadaşlar kutuplarda yerçekimi kuvveti ekvatora göre daha fazla. Yani kutuplara gidilirse yerçekimi kuvveti artar. Ağırlık neydi? Mg idi. M kütle G yerçekimi kuvveti. G artacağı için yerçekimi kuvveti artacağı için cismimizin ağırlığı artacak arkadaşlar. Cismimizin ağırlığı artacağı için G kaldırma kuvvetine eşit olduğundan kaldırma kuvveti de artacak. Kaldırma kuvveti artarsa batan hacim artar deyip direkt bunu yanlış işaretlerseniz 1.25 netiniz gider arkadaşlar. Kaldırma kuvveti artıyor ama batan hacim artar mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. G neydi? MG. FK neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Baktığımızda arkadaşlar hem G'nin içinde de ağırlığın içinde de G var. Hem kaldırma kuvvetinin içinde de G var. Bu G'lerle bu G gitti. Kütle değişti mi? Değişmedi. Sıvının yoğunluğu değişti mi? Değişmedi. O zaman arkadaşlar batan hacmin de değişmemesi gerekiyor. K cisminin X sıvısında batan hacmi değişmez. Bu doğru olacak arkadaşlar. Çok çok önemli. X sıvısının K cismine uyguladığı kaldırma kuvveti artar. Evet arkadaşlar, ağırlık arttığı için kaldırma kuvveti de artıyor. K cismi X sıvısı içerisinde askıda kalır diyor. Yanlış arkadaşlar. Kaldırma kuvveti artıyor zaten. Kaldırma kuvveti artıyor. Batan hacim değişmiyor. Askıda kalmaz. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olacak arkadaşlar. Çok çok önemli bir soru. Sınavda gelirse arkadaşlar birçok kişi eler. Şu batan hacmin değişmemesini görmek çok çok önemli. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.